Herkese merhabalar. Bugün sizler için evde kolaylıkla yapabileceğiniz egzersizler hazırladık. Egzersizlere başlamadan önce güvenlik metninde yazan talimatları dikkatlice okuyun ve güvenlik önlemlerinizi aldıktan sonra egzersizlere başlayın. Sizlere en uygun egzersiz programı için mutlaka hekiminize veya fizyoterapistinize danışın. Bu egzersiz karın kaslarının kuvvetlendirilmesinde ve gövde stabilizasyonunun geliştirilmesinde oldukça faydalı bir egzersizdir. Şimdi egzersizimizi yapmaya başlayabiliriz. Dizler bükülü, bacaklar kalça genişliğinde açık, topuklar kalça hizasında olacak şekilde sırt üstü uzanın. Eller ile omuzlar aynı hizada olacak şekilde kollarınızı doksan derece yukarı kaldırın. Ardından dizlerinizi kırarak bacaklarınızı teker teker masa pozisyonuna getirin. Burada kalça ve diz açıları doksan derece olmalıdır. Hareket boyunca mümkün olduğu kadar bu açıyı korumaya dikkat ediniz. Bel boşluğunuzu doldurmak için nefes alarak karın kaslarınızı sıkın ve göbek deliğinizi mata doğru yaklaştırın. Nefes verirken baş, göğüs ve üst gövdenizi mattan kaldırın ve kollarınızı gövdenizin yanına indirin. Nefes alarak başlangıç pozisyonuna geri dönün. Hareketi yapmakta zorlanıyorsanız ayaklarınızın yerde olduğu çengel pozisyonunda harekete başlayabilir ve ustalaştıkça masa pozisyonuna geçebilirsiniz. Hareketi ustaca ve kolaylıkla on ila on beş tekrar arasında yapabiliyorsanız masa pozisyonundan dizlerin düzleştirilerek uzatıldığı pozisyona geçebilirsiniz. Ancak hareketi ilk defa yapıyorsanız ve özellikle belinizde herhangi bir sorun varsa ayaklarınızı masa pozisyonunda tutarak yapmanız daha faydalı olacaktır. Bu egzersiz sırasında odaklanılması gereken kas grubu karın kaslarıdır. Hareket sırasında karın kaslarını aktif kullanarak mümkün olduğunca bel boşluğunu doldurmayı sürdürün. Boyun ve bel kaslarında herhangi bir ağrı hissedilirse hareketi durdurun.